Nazlı geldi. Yanında da bir arkadaşını getirdi. Kusura bakma sabah domuzluk ettim.
Gel. Dayım arayıp söyledi geleceğini.
Aa, dayın mı yaptı bunları? Vay. Ne güzel heykellermiş.
Ben de ilk defa gördüm ama acayip beğendim.
Bu heykeller gibi sanatsal değeri yok ama benim için manevi değeri çok büyük. Al sen de kalsın. Baktıkça beni hatırla.
Ha, bu maymuna bakınca seni mi hatırlayayım?
Sen dalga geçeceksen ben gideyim. Maymunumu da geri ver. Hatta ben maymunumu aldığıma göre gidebilirim, evet.
Kal.
Lütfen dersen kalırım.
Lütfen.
İyi. Kalayım. Çok güzel yermiş.
Sen bir de bahçeyi gör. Hadi gel.